Mübarek ay geldi. Çok şükür kavuşturana. Ama biliyorsunuz yaşadığımız yerde insanlar oruç tutmak zorunda değil. Bu Ramazan ayında rica ediyorum, oruç tutmayanları yargılamadığımız bir ay olsun. Onları hırpalamadığımız, küçümsemediğimiz, yani biz oruç tutuyoruz diye oruç tutmayanlardan daha iyi Müslüman değiliz. Allah herkesin kalbindekini bilendir. Biz beyin okumuyoruz. O ki dini vecibelerimizi yerine getiriyoruz. Sadece oruçla sınırlı kalmayalım. Ramazan'ın ruhu bunu gerektirir. Paylaşmak, açın halinden anlamak, açı fark etmek, komşusu açken tok yatmamak. Sonra yalan söylememek, gönül kırmamak, gıybet etmemek. Öyle mi ya? Ramazan, mübarek Ramazan oruçlu ağzımızla. Sonra trafikte terör estirmemek. Orucu uykuya tutturabilirsiniz. <laughs> Hani bu da bir tercih. Beni çok da ilgilendirmez. Ama oruçlu olduğunuz için açsınız diye anneyi, babayı, karıyı, kocayı ya da çoluğu, çocuğu, komşuyu, mesai arkadaşını hırpalamamak. Öfkenden kimse nasibini almasın lütfen. Allah için tutuyorsun orucunu, günaha girme. Gönül kırmak büyük suç, büyük günah. Allah kul hakkıyla karşıma gelmeyin demiş. O yüzden birinin kalbini kırarsan hakkına girmiş olursun. Kimsenin hakkına girme. Çevremizde olan hayvanlara zarar vermeyelim, koruyalım. Ramazan öyle mi? O da aç. Açken onların aç halinden anlayalım lütfen, sokakta kalmış hayvanların. Hastaya, yaşlıya, düşküne yardımcı olalım. Allah seneye de görmek nasip etsin. Ama Ramazan'da gerçek bir Müslüman gibi yaşamayı çalışalım lütfen. Ben de merak ediyorum bir Erzurumlu olarak. Yani oruç tutmadı diye kim kimi dövecek? Yani Erzurum mu birinci bu sene, Yozgat mı? Hadi bakalım Sultan, siz mi bizi geçeceğiniz, biz mi sizi geçeceğiz? Allah ıslah etsin.